başlığa geçmeden önce yorumlara Amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım Bismillahirrahmanirrahim Kur'an Meali Nuh Suresi 1 ile 28 ayet Bismillahirrahmanirrahim 71 Nuh Mekke'de nazil olmuştur 28 28 ayettir Hz Nuh'un ilahi ilçi olarak gönderilişi ve mücadeleleri anlatıldığından sure bu ismi almıştır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 1. Kendilerine yakıcı bir azap gelmeden önce kavmini uyar diye Nuh'u kendi kavmine gönderdik. 2. Ey kavmim dedi, ben sizin için açık bir uyarıcıyım. 3. Allah'a kulluk edin, ona karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin tırnak işareti, 4. Ki Allah bir kısım günahlarınızı bağışlasın ve sizi belli bir vadeye kadar tehir etsin, muahaze etmeden yaşatsın, bilinmeli ki Allah'ın tayin ettiği vade gelince, artık o ertelenmez. Keşke bilseydiniz, 5. Sonra Nuh gülümseyen surat, Rabbim, dedi, doğrusu ben kavmimi gece gündüz imana davet ettim. 6. Fakat benim davetim, ancak kaçmalarını arttırdı. 7. Gerçekten de imana gelmeleri ve böyle... Rabbim, dedi, yeryüzünde kafirlerden hiç kimseyi bırakma. 27. Çünkü sen onları bırakırsan kullarını saptırırlar, yalnız ahlaksız, nankör, insanlar, doğururlar, yetiştirirler. Tırnak işareti. 28. Rabbim, beni, ana babamı, iman etmiş olarak evime girenleri, iman eden erkekleri ve iman eden kadınları bağışla, zalimlerin de ancak helakini arttır tırnak işareti, sadakallahu azim. Kanalımızı beğen paylaş abone ol teşekkür ederiz.